Merhaba dostum, hoş geldin. Bugün sinsi insanları nasıl anlarız sorusuna cevap veriyoruz. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Düşünsene, iş yerindesin. Bir arkadaşın sana dostça yaklaşıyor ve diyor ki, senin yanındayım, bu görevde sana sonuna kadar yardım edeceğim dostum. Ertesi gün patronun yanına gidiyor ve diyor ki, patron, bütün işi ben yaptım. O sadece yardım etti. Onun çok da fazla bir emeği olmadı bu işte. Ya da okuldasın, bir dostuna sırlarını anlattın. Ertesi gün bu sırrın herkesin ağzında. İşte bunlar sinsiliğin günlük hayattaki basit ama can acıtan örnekleri. Sinsi insanları yakalamak bazen çok zor olabilir dostum. Çünkü sinsi insanlar sana düşman gibi değil, dost gibi yaklaşırlar. Sinsi insanları yakalamanın en güvenilir yolu davranış kalıplarını fark etmektir. İşte sinsiliğin en net işaretleri. Sinsi insanlar genelde kendilerini çok iyi, çok masum, herkese yardım eden iyi bir melek gibi göstermeye bayılırlar. Ama bu görüntü çoğu zaman yapmacıktır. Biraz dikkatli bakarsan fark edersin. Sinsi insanlar genelde iyi niyetli cümlelerle başlarlar. Ben sadece senin iyiliğini istiyorum. Senin yerinde olsam ben böyle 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 yaparım ama tabii ki sen bilirsin. Beni yanlış anlama ama diye devam eden cümleler kurarlar. Ama aslında ne yaparlar? Sana destek olmaya çalışıyormuş gibi yapıp senin detaylarını, bilgilerini başkalarına taşırlar. Ve seni başkalarının gözünde değersizleştirirler. Örneğin iş yerinde bir sunum yaptığında, sunumun harikaydı canım ya, ne kadar güzel başarmışsın derken sen odadan çıktığında ya sunumu berbattı, resmen kendini ön plana çıkarmaya çalışıyordu, şov yapmaya çalışıyordu derler. Sinsi insanın sözlerinde yapmacıklık vardır ama onun asıl yüzünü davranışları gösterir. Örneğin bir iş toplantısında sinsi insan bir hata yapmıştır. Toplantıda der ki, ben kimseyi suçlamam, kimseye kusuru bulmam. Olabilir, herkes hata yapabilir arkadaşlar der. Toplantı bitiminde hemen soluğu patronun odasında alır. Patron, ya bu problem aslında Mehmet'in hatası. Benimle hiç alakası yok. Ben Mehmet'e defalarca söyledim ama anlatamadım. Bak, bizim bu projeyi, bizim yaptığımız bu işi berbat etti bu Mehmet. Yani bir yandan ben masumum, melek gibi iyi bir insanım derken diğer yandan bir arkadaşını kötü göstermekten ve ateşe atmaktan hiç çekinmez. Sinsi bir insanın en belirgin özelliği iki yüzlü olmasıdır. Senin yüzüne seni över, yüceltir ama arkanı döndüğünde seni yerden yere vurur. Örneğin sen yeni bir işe girdin, sana dönüp harika sen bu işi başarırsın der. Yanından ayrıldığında ise başka insanlara o bu işin altından kalkamaz, onun çapı belli der. Sinsi insanlar sorumluluk almaktan nefret ederler. Hep birilerini günah keçisi yaparlar.
Diyelim ki bir sunumda sinsi insan yanlış bir bilgi verdi. Müdür sorunca hemen "Ben bu bilgiyi Mehmet'ten aldım. Ben sadece aktardım sayın müdürüm. Bilginin kaynağı Mehmet. Bu şekilde verdi bana, doğrudur diye verdi. Yani benim bu konuda hiçbir sorumluluğum yok." Yani kendilerini kurtarmak için başkalarını ateşe atmaktan hiç çekinmezler. Sinsi insanlar çok meraklıdır. Çok ilgili, çok duyarlı, merak eden bir insan rolü oynarlar. Senin hayatındaki detayları, özel bilgileri almak isterler. Sonradan bunları tabii ki sana silah olarak kullanmak için almak isterler. Nasılsın? Bugün keyfin iyi mi? İşler yolunda mı? Özel hayatın nasıl gidiyor? Ailende her şey yolunda mı? Bir problem var mı? Paylaşmak istersen ben buradayım. Yardımcı olabileceğim bir şey varsa bana anlatabilirsin derler. Sen de dersin ki ya ne kadar ilgili, ne kadar iyi kalpli biri. Beni merak ediyor, bana yardımcı olmak istiyor. Ama aslında amacı yardımcı olmak falan değildir. Sadece senden bilgi koparmak, sırlarını koparmaktır. Sinsi insanlar bu bilgileri senin zayıf yönlerini öğrenmek için ve gerektiğinde seni manipüle etmede kullanmak için toplarlar. Ve kullanmaktan çekinmezler. Sinsi biri sana iş arkadaşlarınla iyi misin, seni bu aralar biraz gergin görüyorum dediğinde sen de samimi olarak ona şunları söylersin. Ya aslında iyiyim ama bir tane yöneticimle bir sorun yaşadık. Biraz gerginiz. Aramız çok iyi değil. Toparlamaya çalışıyoruz. Aradan iki hafta geçtikten sonra başka bir ortamda seninle ilgili şunları söyler. Ya bence onda bir problem var, bir sıkıntısı var onun. Ee, yöneticileriyle zaten sürekli kavga halindeymiş. Hiçbir yönetici sevmiyormuş. Bence otorite figürleriyle ciddi sıkıntısı var. Yani ne yaptı? Senin dertleşmede samimi olarak paylaştığın bir bilgiyi aldı, büyüttü, büyüttü, dev bir balona dönüştürdü ve seni diğer insanların yanında kötülemek için kullandı. Peki karşındaki kişi gerçekten ilgili mi yoksa sinsi bir insan mı, nasıl anlayacaksın? Kendine şu soruları sor. Bu kişi çözüm mü arıyor? Yoksa seni dinlerken sadece senden bilgi mi topluyor? Bu kişiyle paylaştığın daha önceki bilgileri gizli tuttu mu? Bir sır gibi sakladı mı? Yoksa başkalarına mı taşıdı? Bu kişiyle bilgileri paylaşıp sohbet ederken rahatlıyor musun? Yoksa daha mı tedirgin oluyorsun? Bu sorulara verdiğin cevaplar olumsuzsa ve senin içini rahatsız ediyorsa karşındaki insan sinsi bir insan olabilir. Sinsi insanlar kendini kötü hissettirme ustasıdırlar. Bunu da kötüleyerek, suçlayarak ya da hakaret ederek yapmazlar. Duygularla yaparlar. Sana doğrudan sen çok kötüsün, berbat bir insansın demezler. Ama içine bir şüphe atarlar. Bunu da söyledikleri tuhaf sözlerle yaparlar. Ve sen kendi kendine acaba öyle demek istemedi mi? Yok ya, öyle kötü niyetli birine benzemiyor, herhalde ben yanıldım diyerek düşünür durursun. Sinsi insan pasif agresif cümleler kurar.
Yani senin gibi biri için bu başarı hiç fena değil der. Seni övdü mü, hakaret mi etti anlayamazsın. Ama şüpheye düşersin. Ya da bence burada yaptığın şeyler, buradaki davranışların ve duyguların biraz tuhaf tabii yani. Biraz tuhaf. Bunu seni doğrudan suçlayarak ya da sana sen tuhafsın, sen farklısın, sen anormalsin diyerek yapmaz ama böyle belirsiz ifadeler kullanarak senin kendinden şüphe etmeni sağlamaya çalışır. Sinsi insanlar suçluluk duygusu hissettirmeye bayılırlar. Ben sadece seni düşündüm, seni korumaya çalıştım ama anlaşılan seni korumak da suç olmuş. Yani seni kötü hissettirdiği gibi bir taraftan suçlu da hissettirmeye çalışır. Hem kötü hissedersin hem de bunu hissettiğin için suçlu olursun onun gözünde. Sinsi insan bunları yaparak senin kendine olan güvenini yıkmaya ve seni ona bağımlı hale getirmeye çalışır. Bir insanla konuştuktan sonra moralin bozuluyor ama nedeninin ne olduğunu tam olarak bulamıyorsan, onun yanında hep eksik, yetersiz veya suçlu hissediyorsan ve bu kişi her zaman ben sadece yardım etmek istiyorum havasındaysa sinsi bir insanla birlikte olabilirsin. Sinsi insanlar küçük oyunlarla seni zor duruma düşürmeye bayılırlar. Bir arkadaş topluluğunda senin birisiyle ilgili olumsuz bir şey söylediğini ifade eder. Senin hakkında şunları şunları söyledi. Mehmet seninle ilgili bunları bunları söyledi. Geçen gün e, bunlardan bana bahsetti. E, ama çok üzerinde durmadık yani e, bilmiyorum der. Ve o ortam gerilir. E, aslında e, Mehmet'in ona söylediği cümlede bir kötüleme ya da bir şey yoktur. Bir dedikodu yoktur. Ama bu cümleyi öyle bir çarpıtır ki sanki onun arkasından konuşmuş gibi, o kişinin arkasından konuşmuş gibi o ortamda onu ele alır. Amacı da zor duruma düşürmek, küçük düşürmektir. Sinsi biri senin yaptığın bir işi ya da kazandığın bir başarıyı kendine mal etmeye bayılır. Ortada bir başarı varsa kendini de hemen işin içine dahil eder. Örneğin sen bir iş yapmışsındır, bir iş kurmuşsundur ve başarılı olmuştur, para kazanıyorsundur. Arkadaş ortamında der ki bu fikri aslında ben ona vermiştim. Yani bunu buna girebilirsin diye böyle konuşmuştuk. Bak girdi aynen benim fikrimle e, başarıya ulaştı. Aslında senin o başarında onun hiçbir payı yoktur. Belki o sözü de söylememiştir ama sırf orada sürece dahil olmak, başarıya ortak olduğunu göstermek ve e, aslında başarının sana ait değil de ona ait olduğunu e, ima etmek için bunu yapar. Bundan zevk alır. Sinsi insanlar suçlandıklarında aniden masumlaşırlar. Onları en net tanıdığın anlardan biri bu tür yüzleştirmelerdir. Sen açık açık konuştuğunda bu tavrın beni üzdü, bu davranışın ve bu konuşma biçimin beni kırdı, bu hareketlerinden rahatsızım dediğinde bir anda sen onu suçlayan ve onun yaptığı davranışlardan rahatsız olan kişi olma rolünden çıkarsın ve sen bir anda suçlu olursun. Peki sinsi insan bunu nasıl yapar? İşte birkaç örnek.
Ben senin için kötü bir şey düşünmemiştim aslında. Buraya gelmesine, konunun buralara kadar gelmesine çok üzüldüm. Benle ilgili böyle kötü düşünmen, bu şekilde olumsuz düşünmen beni çok kırdı ya. Gerçekten senden beklemezdim. Ben, ben kötü bir şey söylemedim ki. Sen çok hassas yaklaşmışsın. Ya da benim yaptığım şeyle alakalı senin bu kadar kötü görmen, benim yaptığım davranışları bu kadar kötü görmene üzüldüm. Aslında ben şu an senin için üzülüyorum ya. Bu kadar iyi niyetim böyle kötü görmen gerçekten beni de kırdı. Bunu da senden beklemezdim. Böylece hem senin yaptığın eleştiriyi ve rahatsız olduğun konuları görmezden gelmiş olur, hem de sana suç atmış olur. Suçu senin üzerinde bırakmış olur. Bu şekilde sinsi insan hem suçu inkar eder, hem senin ifade ettiğin tüm o rahatsızlık veren durumları inkar eder ve görmezden gelir, hem de suçluyu sen olarak ilan eder. Sen suçlusun der. Problem sende. Sen aşırı hassassın, sen böyle büyütüyorsun, kötü yorumlar yapıyorsun. Kötüsün işte. Yani benim yaptığım o kadar bir sürü sinsilikler falan, bunları, bunları geç, bunları geç, bunları görme, sen kötü ol der. Ama e, biraz dikkatli baktığında bu sinsiliği fark edersin. Sinsi insanlar asla evet ben yaptım, hatalıyım, özür dilerim ya seni kırdım, gerçekten kötü niyetli davranmışım, kötü davranmışım, sen bunu hak etmiyorsun demezler. Olayı yumuşatmaya çalışırlar, ifadelerini değiştirirler, davranışı, kendi davranışlarını normal göstermeye çalışırlar ve seni suçlamaya çalışırlar. Bu şekilde konuyu böylece kapatırlar. Ve sonunda seni abartan, yanlış anlayan ve kötü düşünen biri gibi gösterirler. Sonra sen ne yaparsın? Yanlış yaptım herhalde. Onu boş yere kırdım. Kaba davrandım deyip özür dilemeyi düşünürsün. Sinsi insanlar hayatımızda neden bu kadar etkili oluyorlar? Çünkü doğrudan kötülük yapmıyorlar. Sinsilik yaparak, insanların kuyusunu kazarak, insanların arkasından planlar yaparak, insanları manipüle ederek psikolojik olarak çökertiyorlar ve psikolojimizi bozuyorlar. Dostum, bu hayatta her türlü insanla karşılaşacağız. Kimi yanında yürürken seni yukarı taşır, kimi de gizliden gizliye seni aşağı çekmeye çalışır. Sinsi insanlar tam olarak bu ikinci gruptadırlar. Sinsi insanlar sana açıkça düşman gibi davranmaz, dost gibi yaklaşır ama arkandan işler çevirir. Bu yüzden onları zamanda tanıman çok önemli. Sinsi bir insanı zamanda tanımadığında senin duygularını sömürür, hayatını alt üst eder, senin özgüvenini yerle bir edebilir. Dostum, sinsi birini değiştirmek senin görevin değil. Onları düzeltmeye veya anlamaya çalışarak enerjini boşa harcama. Senin görevin onları fark etmek, mesafe koymak ve kendini korumaktır.
Mesafe koymak bazen en büyük iyiliktir. Hem kendin için hem çevren için. Artık biliyorsun, fazla masum görünen, sırlarını kullanan, arkandan konuşan, seni küçük oyunlarla zor duruma düşüren insanlara karşı dikkatli olmalısın. Bu davranışları gördüğünde hemen alarm zilleri çalsın. Dur, bu insan bana zarar verebilir. Ve bu farkındalık seni güçlendirir dostum. Kendine şu cümleyi sık sık hatırlat. Ben değerliyim. Benim huzurum sinsilerin oyunlarından çok daha önemli. Dostum, hayata bu gözle baktığında insan yanında kalması gerekenlerin kim olduğunu daha iyi anlıyor. Gerçek dostların yanında kalsınlar, seni korusunlar, seninle güzel vakit geçirsinler. Sinsilerse yaşamından eğlenip gitsinler, çıksınlar hayatından. Beni dinlediğin için teşekkürler. Videomu faydalı bulduysan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Kendine çok iyi bak dostum.